Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün arkadaşlar sizlerle yeni bir bilgisayar videomuz karşınızdayım dostlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün CS 1.6 nasıl indirilir onu göstereceğim. Gerçekten şu an CS 1.6 çok güzel olmuş. Bakın bir sürü oyuncu mevcut CS şu an 1.6'da. Öyle sunucuda yenilik getirmişler. Jailbreak, saklambaç falan gelmiş. Oyunumuz ücretsiz bir oyun. Bir de online olduğu için de bence çok eğlenirsiniz diye düşünüyorum. Nasıl indireceğinizi hemen geçeceğim. Bakın kaydediyor mu? Aynen kaydediyormuş. Bu arada arkadaşlar bu hemen Chrome'a giriyorsunuz. Zaten ben buradan indirdim. İndirdim arkadaşlar ben buradan hemen indikten sonra hemen videosunu çekmeye başladım. Yeni sekmedeyiz şu an. Hemen tıklayalım. Buraya arkadaşlar ilk önce WinRAR yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi WinRAR burada. WinRAR gezginler var. Buna tıklıyorsunuz. Yani WinRAR indir yazınca zaten direkt bu çıkar. Buradan arkadaşlar WinRAR gördüğünüz gibi 32 bit var, bir de 64 bit var arkadaşlar. Bunu nasıl indireceğiz şimdi göstereceğim. 64 bit arkadaşlar. 64 bit istediğim sisteme kurulan için, pardon konuşamadım. 32 bit ise 32 bit işletim sistemi kurulan için nasıl oynayacağız şimdi göstereceğim. 32 bit ve 64 bit olduğunu. Bu bilgisayara geliyorsunuz, özellikler diyorsunuz. Hemen açılıyor zaten. Gördüğünüz gibi 64 bit işletim sistemiymiş benim. O yüzden ben onu indirdim. Siz de burada 32 bit yazıyorsa hemen şöyle göstereyim. Bunu indireceksiniz. 64 bit olanlar da bunu indirecek. Bakalım da kaydedeceğim. Bakalım kaydediyor güzel. Evet, şimdi nasıl indireceğini göstereceğim arkadaşlar. Hemen şunu, pardon, şunu kaldıralım. Arkadaşlar ben bu sitenin linkini aşağıda vereceğim. Yani açıklama kısmında vereceğim. Oradan da indirebilirsiniz. Buradan arkadaşlar CS 1.6 gözüküyor zaten. Nasıl indireceğimizi göstereceğim arkadaşlar şimdi. Burada gördüğünüz gibi 1.6 full indir yazıyor. Buna tıklayacaksınız ve indirme işlemi başlayacaktır hemen. Evet, oyun tamamen ücretsiz. İndikten sonra da bunu şöyle, bunu böyle yapıp aç diyeceksiniz. Şu an açılıyor gördüğünüz gibi. Şu an videoyu kaydediyor güzel. Şöyle açılıyor arkadaşlar hemen. Tabii bu biraz kısa bir video olacaktır. Çünkü hemen indirme işlemi var. WinRAR, ben zaten videonun başını gösterdim WinRAR nasıl indireceğimizi ve WinRAR indikten sonra da CS 1.6 indirip böyle bir yer çıkıyor arkadaşlar karşınıza. Bunu şey yapacaksınız, böyle iki kere tıklayacaksınız. Gördüğünüz gibi orada yüklemeler oldu. Burada biraz bekletiyor sizi. Bekleyeceksiniz burada. Şimdi şöyle açılsın. Bekliyoruz.
Açılmasını. Tam gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Buradan ileri diyeceksiniz. Buradan isterseniz göz atabilirsiniz. Arkadaşlar bu en az 530 MB gerekli diyor. Disk alanı gereklidir diyor. 530 MB boş yeriniz varsa siz de rahatlıkla indirebilirsiniz. Buradan ileri diyeceksiniz ve kurun diyeceğiniz. Ve dosyalar ayıklanıyor diyor. Bilgisayarınız CS 1.6 oyna bilgisayarınızda kurulurken bekleyin diyor. Buradan kurulum işlemi biraz uzun sürebilir. Bilgisayarın hızına bağlı. Bilgisayarın hızına bağlı, bir de internetinizin de iyi olması lazım. İnternet kötüyse çok beklersiniz. Yani böyle çok beklersiniz arkadaşlar, yanlış anlamayın beni. İnternetiniz kötüyse böyle çok beklersiniz. O yüzden de bekleyin. Evet, şu an biz de bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada mikrofon almayı düşünüyorum. Yani YouTube'dan yapacağım videolar için. Yani mikrofon öneriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Gerçekten çok ihtiyacım var. Yorum kısmına yazanlara da şimdi yorum kısmına yazanlara çok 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 teşekkür ediyorum. Evet, bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi kuruluyor şu an. Şöyle bekleyelim. Telif yemeyelim. Telif yemeyelim. Tamam, çok laf ayırdı. 4 dakika olmuş videoya başladığımız. OBS. Arkadaşlar bir de ben OBS'den kayıt alıyorum. OBS'den nasıl kayıt alınır videoda gelecek. Yani nasıl indirilir ve nasıl ayarlanır. O şekilde bir video olacak. OBS ile ilgili bir video. Gerçekten de çok güzel bir uygulama. Tamamen ücretsiz ve çok da güzel kaydediyor. Gördüğünüz gibi böyle ekranı yakalıyor resmen. Size şimdi bir şey ipucu vereyim. Burada sahne oluşturacaksınız arkadaşlar. Sahne tıklayacaksınız ve ekran yakalama diyeceksiniz. Buna gördüğünüz gibi böyle ekranı yakalıyor. Yani ben ne yaparsam ona gösteriyor. Gördüğünüz gibi kuruluyor şu an. Tamam, kapatabiliriz burayı. Evet. Çok çok az kalmış. Bunu böyle kapatabiliriz artık bu arada. Burada işimiz kalmadı. Evet, bekliyoruz. İndirilsin bakalım. Evet, çok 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 az kaldı. Bekleyelim hemen. Ay. Gerçekten uzun sürüyor ya. Harbi uzun sürüyor.
İsterseniz botlara karşı, isterseniz de online oynayabiliyorsunuz. Zaten çok eğlenceli bir oyun CS 1.6. Zaten çocukluğumuzun oyunu arkadaşlar. Küçükken biz çok oynadık CS 1.6'yı. Şimdi de oynuyoruz. Ne diyor arkadaşlar? Kurulum tamamlandı diyor. Kurulumdan çıkmak için bitti düğmesini tıklayın. Bitti diyorsunuz. Artık burayı kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar CS 1.6 oyuna burada var. Half-Life de geliyor arkadaşlar bunun yanında. Half-Life neden geliyor diye sorarsanız CS çünkü CS'yi Half-Life yaptı. Yani Half-Life şirketi yaptı CS 1.6'yı. O yüzden de Half-Life'ın bir tane oyunu var. O da çıkıyor zaten. Böyle CS 1.6 sunucular diye bir şey de geliyor. İsterseniz bunu tıklayalım. Şöyle çift tıklayacaksınız. Evet, Microsoft Edge açılıyor. Burada bir ihtimal sunucuda giriş kısmı var. Oyun girişine bakalım. Evet, oyuncusu.com bizim linkimiz burada. Gördüğünüz gibi burada sunucular var. Burada katılabilirsiniz istediğiniz yerde. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve like atmayı ve videomu sevdiyseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.